Lisa de Jong, Yağmur Yağarken. Seslendiren Nur Duran. Giriş. Küçük bir kasabada yaşıyorsanız, cuma akşamları maçtan sonra genelde yapacak pek bir şey bulamazsınız. Biz de okuduğum lisenin son sınıflarından birkaç kişinin önerisiyle Amerikan futbolu sezonu başladığından beri her maçtan sonra bütün okul toplanıp bir şenlik ateşi yakmaya karar vermiştik. Tabii bu, içki içip sevgili bulmak için kullanılan bir bahaneden başka bir şey değildi. Ne içki içmek ne de sevgili bulmak ilgimi çekiyordu aslında. Ama ben de arkadaşlarımla takılmak için gidiyordum. O gece de oradaydım. Karanlığa, gecelerimin yıldızsız, gündüzlerimin güneşsiz olduğu, içimde zerre kadar umudun kalmadığı yere çekildiğim gece. Hayatımın sona erdiği geceydi o gece. Beau Bennett orada değildi. Orada olsaydı her zamanki gibi beni kurtarırdı. Önceki cuma eve geç gittiği için cezalıydı. Hatta hatırladığım kadarıyla Beau'nun cezalı olduğu tek hafta sonuydu bu. Ben hayatın tesadüfler silsilesinden oluştuğuna inanırım. O gece de tesadüfler beni ve hayatımı alt üst etti. Yanımda 3. sınıftan beri en yakın arkadaşım olan Morgan vardı. O zamanlar son sınıfların başkanıyla çıkıyordu. Çok geçmeden ikisi birlikte ortadan kaybolup beni şenlik ateşinin yakınlarında, okuldan birkaç çocukla yalnız bıraktılar. Oradayken gayet rahat hissediyordum kendimi. Çünkü o çocukların çoğunu 5 yaşımdan buraya taşındığımızdan beri tanıyordum. Küçük kasabaların güzel yönlerinden biridir bu. Ya da ben öyle sanıyordum. Ateş beni ısıtmaya yetmediğinden kollarımı vücuduma sarıp ısınmaya çalışırken Drew Houston gelip yanıma oturdu. Birden midem karnımın içinde takla attı adeta. Drew son sınıftaydı. Herkes ona Bay Futbol diyordu. Kasabanın kahramanlarındandı. Bir gün kasabanın dışında bir yerlerde reklam panolarında resmi çıkacak türden biriydi. Kısa, koyu renkli saçları, açık yeşil gözleri ve geniş omuzlarıyla muhteşem görünüyordu. Liseye adım attığım ilk günden beri gizliden gizliye aşıktım ona. Koridorda başı dik öyle bir yürüyüşü vardı ki ben dahil bütün kızlar dikkat kesilirdik. Onunla daha önce hiç konuşmamıştım ama işte şimdi gelmiş, yanıma oturuvermişti. İnanamıyordum. Böyle şeyler normalde Kate Alexander'ın başına gelmezdi. "Merhaba Kate, nasılsın?" diye sordu gözlerini bana dikerek. Dönüp ona bakmaya cesaret edemiyordum. Onun yakınında olmak bile konuşmayı unutmama sebep olmuştu. "İyiyim" diye mırıldanırken bir yandan da alt dudağımı kemiriyordum. En sonunda hafifçe dönüp ona baktığımda tüm vücudumdan bir titreme dalgası geçti. "Bu akşamki maçıma gelmiş miydin?" diye sordu omzuyla omzumu dürterek.
Kaslı vücudundan yayılan sıcaklığı hissedince yanaklarım kızardı. Maçın 3. çeyreğini hatırlamaya çalıştım birden. Drew, topu o sırada etrafı karşı takımın defans oyuncularıyla sarılmış durumda olan takımın top tutucusu Jackson Reed'e atmıştı. Jackson'la diğer takımdan 3 oyuncu aynı anda topu yakalamaya çalışırken kalbim heyecandan deli gibi çarpmıştı. En sonunda topu Jackson yakalamıştı çünkü Drew tam Jackson'ın eline gelecek şekilde atmıştı. Kesinlikle muhteşem bir atıştı ama Drew için gayet normaldi bu. Harikaydın diye cevap verdim. At kuyruğu yaptığım saçımı gergin bir şekilde düzeltmeye çalışırken. Derken hafif bir rüzgar esti ve gökyüzünden birkaç damla yağmur düştü. Üşümemek için kollarımı ovdum ama bir işe yaramadı. Üşüdün mü diye sordu Drew. Bana doğru biraz daha yaklaştı. Bana bakışı karnımda kelebeklerin uçuşmasına sebep oluyordu. Okulda dışlanmış bir kız falan değildim ama Drew gibi çocukların takıldığı elit, popüler kızlardan da sayılmazdım kesinlikle. Biraz, ceketimi evde unutmuşum da diye cevap verdim. Yanağıma birkaç damla daha yağmur düştü. Ayağa kalkıp elini uzattı. Gel hadi, evde fazladan bir kazağım var, onu alabilirsin. Annesiyle babası o hafta sonu kasaba dışına çıktıkları için parti onun evinde yapılıyordu. Elini tutmadan önce bir an tereddüt ettim. Hakkında bir şeyler bilsem de tam anlamıyla tanımıyordum onu. Evine ilk gidişim değildi ama daha önce hiç içeri davet edilmemiştim. Biraz huzursuz olsam da ona güveniyordum. Güvenmemem için hiçbir sebep yoktu. Drew, evin kapısını açıp içeri girerken elimi hiç bırakmadı. O an bütün dikkatim duvarlardaki modern renklerde ve kiraz ağacından yapılma zemindeydi. Üst kata çıktığımızı fark etmemiştim bile. Cebinden anahtarını çıkarıp ikinci katın koridorunda sıralanmış kapılardan birini açarken onu izliyordum. Ona nasıl baktığımı fark etmişti herhalde çünkü dudaklarına bir gülümseme yerleşti. Benden başka kimsenin odama girmesinden hoşlanmıyorum da diye açıklama yaptıktan sonra kapıyı iterek açtı. Kafamı sallayıp onun peşinden içeri girdim. Drew Houston'un odasına girdiğim için biraz huzursuz muydum? Evet. Peki, bir anlığına da olsa orada olmamam gerektiği aklıma geldi mi? Hayır. Yıllardır onu tanıyordum ve onu tanıyan diğer herkes hayranıydı. Kapıyı kapatıp kilitlediği zaman kalp atışlarımın hızlandığını hissettim. Gözlerini gözlerimle takip ederek odayı baştan başa süzmesini izledim. Koyu lacivert duvarlar futbolcu posterleriyle doluydu. Odasının kirli eşofmanlarının kötü kokusunu bastırmak için parfüme bulanmış gibi koktuğu da aklıma kazınmıştı. Drew ifadesiz gözlerle öylece durup bana bakarken orada olmam yanlış gibi geldi birden. Şu kazağı bulsan olur mu artık? Morgan gelip de beni aramaya başlamadan önce dışarı çıksam iyi olacak.
Ha evet, bir dakika deyip gardırobundaki çekmecelerinden birini karıştırmaya başladı. Odanın öbür ucundaki pencereye doğru yürüyüp yavaş yavaş sönen ateşe baktım. Yağmur cama sertçe vururken bahçeyi doğru düzgün görmeme engel oluyordu ama yine de görebildiğim kadarıyla herkes ateşin başından kalkmıştı. Cidden acele etmem ve bensiz çıkıp gitmeden önce Morgan'ı bulmam gerekiyordu. Evde çıt çıkmıyordu ve bu sessizlik beni ürpertiyordu. Gözlerimi kapatıp Drew'un bana doğru yaklaşan ayak seslerini dinledim. Ayakkabılarının lastik tabanları parkeye değdikçe kalbim daha da hızlı atıyordu. Onun odasında olmak tamamıyla yanlış geliyordu. Kaçmak gerektiğini de biliyordum. Odasına girmek kötü bir fikirdi. O partiye yanımda Beau olmadan gitmekse büyük bir hataydı. Ayak sesleri yaklaşmaya devam ederken topuklarımın üzerinde dönüp kapıya yöneldim. Ama Drew'un karanlık gözleri ve ifadesiz suratıyla karşılaştım. Ateşin etrafında yanıma oturan Drew değildi sanki. Arkama hiç bakmadan kaçıp gitmek istiyordum bu evden. Ama Drew yol vermiyordu. Ben dışarıda bekleyeceğim. Burası bayağı sıcak oldu diye yalan söyleyip kapıya doğru yürümeye başladım. Tek kelime etmeden aramızda hiçbir boşluk kalmayacak şekilde vücudunu vücuduma yasladı. Avuçlarım terlemiş, dizlerim sanki kağıttanmışçasına güçsüzleşmişti. Transa geçmiş gibiydi Drew. Bu hali ödümü patlatıyordu. Drew, "Dışarıda yağmur yağıyor Kate," deyip eliyle yanağımı tuttu. Geriye doğru bir adım atıp elinden kurtuldum ama peşimden geldi. Çok geçmeden sırtımı duvara yaslamıştı. Gitmek istesem de artık çok geçti. Ellerini arkamdaki duvara yaslayıp beni iyice kapana kıstırdı. Çok güzel kokuyorsun diye inleyip dudaklarını boynuma bastırdı. Kendimi çok çaresiz hissediyordum. Drew, lütfen bırak gideyim. Morgan'ı bulmam lazım dedim ağlayarak. Bütün vücudum daha önce hiç hissetmediğim kadar büyük bir korkuyla titriyordu. Felç olmuştum adeta. Donup kalmıştım. Beni duymazdan gelip boynumu öpmeye devam etti. Karşı koymak için kafamı çevirip duruyordum ama o da benim hareketlerime göre hareket ediyordu. Sorun ne Kate? Bana nasıl baktığını gördüm. Sen de benim kadar istiyorsun bunu, dedi. Zaten gergin olan bedenimin daha da paniklemesine sebep olan buğulu bir sesle. Kalan son gücümle onu göğsünden ittim ama yerinden kıpırdamadı bile. Bırak beni diye yalvardım. Sağ elini kalçama indirip sıkıca tutarken dudaklarını dudaklarıma sertçe bastırdı. Öpücüğünün şiddetiyle ağzında keskin bir acı duydum. Tek hissedebildiğim kendi kanımın tadı ve nefesindeki alkol kokusuydu. Eli tişörtümün ucunu bulup yukarı doğru çekmeye başladı. Bacaklarımı ileri doğru hareket ettirmeye çalışsam da benden çok daha iri ve güçlü olduğu için kurtulma çabalarım durumu daha da beter hale getirmekten başka bir işe yaramadı. Bileklerimden sıkıca tutup beni yatağına doğru çekti ve iterek yüzüstü yatırdı. Kollarımı ondan kurtarmaya çalıştım ama bileklerim kopacakmış gibi acıdı.
Hayatım boyunca hiç bu kadar korkmamıştım. Drew, kollarımı arkamda tutmaya devam ederken bacaklarımı da dizleriyle sabitledi. Gözyaşları içinde korkuyla "İmdat!" diye bas bas bağırdım. Eliyle ağzımı kapattıktan sonra kafamı boynum ağrıyıncaya dek arkaya çekti. Herkes dışarıda. Seni kimse duyamaz. Her şey bitmişti. Üstüme çıkıp beni kıstırmıştı. Yapayalnızdım. Beni kurtaracak kimse yoktu. Mücadele edecek gücüm kalmamıştı. Birinin beni bu cehennemden kurtarma olasılığı her geçen saniye daha da azalıyordu. Yanağımdan süzülen yaşlar yatağını ıslatırken gözlerimi pencereye vuran yağmur damlalarına dikmiştim. Kot pantolonumu zorla indirip sol ayak bileğimde asılı bıraktı. Kemerini açmaya çalıştığını duyunca nefes alamayacak gibi oldum. Daha önce hiç kimsenin önünde böyle çıplak kalmamıştım. Kalmak da istemiyordum. Ben kendimi özel birine saklamak istiyordum fakat Drew bunu elimden alacaktı. Nefes almaya çalıştım ama ciğerlerime hava gitmedi. Tekrar çığlık atmaya çalıştım ama sesim çıkmadı. Arkama yaslandığını hissedince kusmak istedim. Dur diye bağırıp elinden kurtulmaya çalıştım ama öyle güçlüydü ki arkamdan sessizce güldü. Pes edecek misin artık? Ne olur yapma diye yalvardım tekrar. Son şansımdı, biliyordum. Karşılık vermedi. Bir ambalajın yırtılma sesini duyunca gözlerimi sıkıca kapatıp sessizce dua ettim. Bütün bunların birazdan uyanınca kurtulacağım bir kabus olmasını istiyordum. Birinin o kapıdan içeri girip olanları durdurmasını istiyordum. Burası dışında herhangi bir yerde olmayı diliyordum. Ama o gece beni kimse duymadı. Yağmurun pencereye vururken çıkardığı belli belirsiz ses dışında çıt çıkmıyordu evde. Eskiden yağmurun sesini severdim. Ama Drew bunu da elimden almıştı. İçime o kadar hızlı girdi ki bütün vücudumu kaplayan acıyla odanın karanlığında kulakları sağır edecek bir çığlık attım. Gözlerimi sıkıca kapattım. Suyun yüzeyine çıkamayıp boğuluyordum sanki. Bu kadar yoğun fiziksel ve duygusal acıyı aynı anda hissetmemiştim hiç. Hayatımın en kötü anıydı bu. Hala da öyle. Durmadı. Bağırdığımda da, ağladığımda da. Her bir itişiyle bedenime saldırmaya devam etti. Beni içten içe daha da öldürdü. Karşı koyunca canım daha çok yanıyordu. Ben de camdan süzülen yağmur damlalarını hissizce seyrederek hareketsiz kaldım. Ruhumu parçalamaya devam ederken homurdanıp duruyordu ama ben duymamak için elimden geleni yapıyordum. Zaten sonsuza kadar içimde olduğunu hissederek yaşayacaktım. Bir de sözlerinin zihnime kazınmasına hiç gerek yoktu. Bana yaptığı şeyden sonra asla eskisi gibi olamayacağımı biliyordum.
O odada ne kadar kaldığımdan emin değilim ama sonsuzluk gibi gelmişti. Izdıraba boğulurken bütün hayatım gözlerimin önünden bir film şeridi gibi geçti. Hayatımın geri kalanı boyunca Drew Houston'la o odaya çıktığım için pişmanlık duyacaktım. Ne o günü ne de benden aldığı şeyleri geri getirebilecektim. Kaybettiğim en önemli şey benlik duygumdu. Kişiliğimi inşa etmem 17 yıl sürmüştü ama yıkmak için birkaç dakika yetmişti. Ondan nefret ediyordum. Eski Kate gitmişti artık. Hiçbir zaman da geri dönmeyecekti. Yağmurdan hep nefret edecektim.